Tasamasyon kanalımızda bugün tasarladığımız parça yeni bir ürün değil, ancak tamir kiti diyebilirim. Bilgisayar koltuğumun bir kolu kırıldı. Kırılmamış hali bu şekilde. Bu parçayı saç metal levha ile destekleyerek tamir ettim. Henüz daha bunu yerine montajlamadım. Montaj yapmadan önce size bir bilgi vereyim. 2 mm sacı lazer kesimle buradaki ölçüleri alarak yaptığım lazer kesim sonrası desteği kuvvetli olsun diyerek buraya bir büküm yaptım. İki tane vida deliği bıraktım. Vidaları matkapla delerek plastiğin içine biraz gömdüm. Bu şekilde vidaladım. İki tane de burada vida bağlantısı yaptım. Son olarak 3 adet montajın yapıldığı vidalar kaldı. Orijinal vidaları 25 milimken, pardon 30 milim iken bunları 35 milime çıkarttım. Neden? 2 milim artı 2 milim 4 milimetre parçamız kalınlaşmış oldu. Bu nedenle bu şekilde yaptım. Şimdi montaj aşamasına geçeceğim. Bir tane 10 anahtarı ihtiyacım olacak. Öncelikle somunlarımı mevcut yerlerine tutturacağım. Evet, montaj işlemini de tamamladım. Koltuğumuzun kolçağını tamir etmiş olduk. Ayrıntı olarak sadece iki tane vida yandan gözüküyor. Bu kısımda yok. Bu kısımda iki tane vidamız var. Koltuğumuz hizmete hazır.